Merhaba arkadaşlar, bugün sizle birlikte Call of Duty Warzone oynuyoruz ve şu an sizle birlikte 4. sezonumuz geldi. Yeni Battle Pass'ımız. Şöyle hafiften sizi hızlıca geçeyim bunu. Bence Battle Pass güzel. Güzel olanlar şeyleri göstereyim sizi. Bu yeni silah. Silah bayağı da iyi, hızlı atıyor mermileri. O şeyi açayım da sizi daha sonra video çekerim bunu. Skinler de güzel. Çok beğendim bunu. Yani Battle Pass'ın skinleri güzel oldu. Finish'im de güzel oldu. Cold War'da gösteriyor, burada göstermiyor. Warzone'da böyle bir sıkıntım var. Bu da çok güzel bir skin. Ama ben bunu oynamam. Type mıydı? DMR mıydı bu? Type büyük ihtimalle. Type. Aynen. M4 için XM. Aynen. XM miydi? Aynen. Silahı çok güzel bir skin'i var ve yeni silahımız 30 kaç 31'de açılıyor. Yeni saatler benim en çok beğendiğim stili. Çünkü benimki turuncu olan böyle var. Halloween'deki olan 6. sezondaydı. Ve yeşil de var. Ve şimdi kırmızı yaptılar ve saatler güzel gözüküyor. Ben şunun seviyesini geleyim 34'e de alayım. En sevdiğim hareketi. <laughs> Battle Pass'ın en sevdiğim hareketi. Bunu çok beklemek istiyorum. Bunu açayım da <laughs> herkese göstereyim. Çok güzel bir pistol. Neyse bunu geçeyim ben. <laughs> Çok değişik. Pellington'un güzel bir skin yapmışlar. Çok beğendim bunu skin'i. Skin güzel gözüküyor. Yeni şeyler. Bunlar pek fazla güzel. Bu da güzel. Krick için güzel böyle arı şeyi şeklinde, bal şeklinde. Güzel gözüküyor. Ve başka da saatler ve silah güzel bir şey yok. Bu da güzel değil. Bu skin güzel. Ben bunu sevdim. Baktığını göstereyim size. Güzel gözüküyor böyle. Yani oynanır. Ve Mac 10 için çok güzel bir skin. Güzel muştası şeyli var. Scope ADS'i var. Yani kız küçük böyle halinde güzel kullanır. Güzel Battle Pass. Güzel keleş için skin. AKSU muydu? Öyle bir şeydi. Güzel bir şey. Bu çok güzel. Bunu çok beğendim. Ben bütün silahlarda bunu koyacağım. Çünkü baya güzel gözüküyor. Bu skin güzeldi ama bu silah ben kullanmam. <laughs> Normal sniper kullansam daha iyi. Shotgun ben kullanmam. Saatler ve reaktif skin yeni skin için. Reaktifini göstereyim şimdi sizi. Casino. Ya orta yani. Güzel gözüküyor da şunu şeylerini değiştirdiği zaman değişik olacak. Arkası kalır, şu değişik olur. Ve büyük ihtimalle de şurası da değişik olur. Bilmem, bakarız ya.
Reaktif güzel de ne bileyim o şeyleri kullanma ve Battle Pass'ın güzel skin'i. Ya skin güzel ama <laughs> renkli çok yanıyor ama skin güzel gözüküyor. Onun renklileri diye mavi var, diğer renkler de var. Güzel gözüküyor skin. Ve 100. seviyede de silah açılıyor. O da yeni silah için skin. Orta. Ve yeni motorumuz var oyunumuzda. Ve bu kadar yani. Ve şimdi sizle birlikte ha bir tane daha silah var. Onu göstermeyi unuttum. Neredeydi bu? Şunu oynamaya tavsiye ederim. Bu çivi tabancası ve baya güzel vuruyor yakında. Yani bunu yakında kullanmanız gerekiyor. Ben bu setup'la oynuyorum. Swiss ve çivi tabancası. Çok iyi. Kullanmanızı tavsiye ederim. Ve şu an yeni keleşlerin şeylere buffladılar. Şeyleri, boruları. En sonuncu boru baya şeyler veriyor. O yüzden keleşte boru, en sonuncu boru kullanmayı tavsiye ederim yani. Ve şu an sizle oyuna geçip o çivi tabancayla oynayacağız. Evet arkadaşlar ve şu an sizle birlikte Warzone'a geçtik. Ve gidip para kasmamız lazım ki yeni silahlarımızı oynayalım. Çivi tabancası çok... Bayağı da denedim ben. Çivi tabancası çok iyi. Öl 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 öl. Ay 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 ay. Kaç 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 buradan. Dodge'ladım hepsini, kaçtım. Çünkü ben onlarla sıkışamam. Hepsi oraya geldi. Oha. Şaka, şaka gibi ama böyle silahlar yerden düşüyor muydu? Yerdeki silahlar bayağı iyi olmuş. Oha, adamlar loadout çektiler. Nerede benim çivi tabancam ve yeni silahımız. Şuna bakın. 3x dürbün. Atladın lan aşağıya. Adam aşağı atladı. Korkudan. Nereden sıkıyorlar ki?
38 metre. Fuh. Şey. Silah siliyor. Dur bunu barrel'ın hash'ini kasayım da. O zaman göreceksiniz. Nasıl bir silah olduğunu. Daha hiçbir şey anlamıyorsunuz. Tütü. Oo güzel. Aha adam. Huhu, bu silah cidden çok hızlı tarıyor. Ben daha barrel'ını hiçbir şey açmadım. Açayım da. Göstereceğim oyunun hızı. Acıdı. Bayağıdır acıdı. Öldü. Nerede adamlar? 30 metre solumuzda. Çivi tabanca izleyin. Nereden sıktı bu? Ha gördüm. Soldan mı? Al. Bir daha peekleyeceğim mi? <laughs> Silah çok iyi ya. Silahlar şöyle ikisi de güzel ya. Ben şöyle iyi alayım da. Hı hı. Aa, adam atladı aşağı değil mi? Bu ne lan, teleport attı adam. Sıkıntı bende değil de değil mi? O 3. Yakın lan adam. Adam nerede lan? 2 metre altta. Şimdi bu adam altta bir yerde bekliyor. Tam olarak nerede beklediğini anlamadım ben bunu. Bir alt mı? Dur ineyim yanına.
27 metre. 7 metre. Üst mü oldu? Nereye kaçıyorsun sen? 8. Shotgun mı oynuyorsun? Şaka mısın? Al. Oyna bakalım bir daha shotgun. Oynayabileceğim mi acaba? Senin arkadaşlarına yardım etmeyecek mi, değil mi? Neredesiniz lan? Üstte mi? Aynen üstte. 3 kişi mi? Kaç? Hadi pikleyin. 4 kişi var benim yanımda. Hadi devam ke. Çivi tabanca. Sen kimsin ya? Bana sıkan kim anasını satayım? Şunu zırhımı doldurayım da. Uuu, güzel. Güzel savaş dönüyor. Sevdim. Silahlar bayağı güzel. Şuradaki gidip self alalım da. Buradan çıkışı nerede yukarı? Şuradaydı aynen, güzel. Yukarı çıkmamız lazım. Şöyle yapayım. Çok açıktım biliyorum ama şey yapasım gerekmiyor ya. Aha, kim sıktı? Nereden sıktığını söylese. Yani piklese.
Nerede nerede? Bu ne ya? Adam ne? O nasıl bir silah ya? Hayır, benim çivi bir tabancam hangi silah geçti? Ben çok merak ettim. Adam bir canı kaldı. No reg. Güzel. Hiç reglememiş silahlarım. Adamı hiçbir şeye reglemedi. Yani hepsini kafasını sıkıyorum, ölmüyor. Güzel güzel güzel. Ben beğendim böyle şeyler. Adam yanına ben sıkacağım. İlk ben sıkayım, sonra bir şey saymasın bende. Çok saçma ya. Üstü mü çıktı? Güzel. Adam oradan tarayacak. Nasıl yardım edeyim sana ben bilmiyorum. Oraya ben çıkamam çünkü. O ne ya, bu ne ya? Bu nasıl bir sniper? Aşağı düşer mi o? Güzel. İyi ki de düştü. Şöyle yapalım. Restock alalım. Restock aldık. Şöyle yapalım, kaldırabilir mi acaba? Sniper mı alsam keşke? Güzel, biz böyle gide gide. Kazandık galiba. Adam önümde bekliyor. Kazandık. Evet, güzel. Ben bunu sevdim. Silahlar bayağı güzel vuruyor. Ve maçta güzeldi. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atma, abone olup zil tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.